Evet arkadaşlar, yine bir videodayız. Arkadaşlar. Evet, bir videodayız. Biliyorsunuz en son gemimizi kaybetmiştik. Neyse, bari bir videoda nasıl bir gemi olduğunu gösterdim size. Şimdi güzel bir alan buldum ben. Evet arkadaşlar, bu videoda hazırlıklı geldim. Bu videoda arkadaşlar müthiş bir ev yapacağız. Biliyorsunuz ki bizim kanalımızın simgesi biliyorsunuz ki kral taçlı bir şövalye. Pardon, kral taçlı bir goril. Evet. Kral taçlı bir goril yapacağız. Hemen şöyle şuraya girdik arkadaşlar. Ateş toplarını bırakalım. Bir tane ev yapacağız. Goril evi. Şuradan bir gri yün, beyaz, açık, gri. Gri aldık mı? Gri yün aldık. Siyah yün, kırmızı. Müthiş gidiyoruz. Beyaz terakota, gri, siyah, cam göbeği. Tamam. Böyle bir şey yapacağız. Sarıyı en sona ekleyeceğiz çünkü tavan kısmı. Evet arkadaşlar, şöyle başlamayı düşünüyorum. Bence ben çoğunu kullanmayacağım renklerin. Evet. Bu arada oyunun sesini ben tamamen kapatayım. Evet arkadaşlar, daha iyi oldu böyle bence. Şimdi ben şöyle ilerliyorum. Bayağı büyük yapmayı düşünüyorum. Tamam, bu kadar yeter. Şöyle gittik de ben çok kötü yapıyorum böyle yapıları ya. Arkadaşlar ben bir tek olsun böyle bir yapı yapmadım yani goril falan. O yüzden bana biraz garip gelecek. Bu arada yüzünü biraz kafa yapmayı düşündüm çünkü baksanıza arkadaşlar, böyle ilerlerken biraz daha uzun oluyor. Yüzü böyle yatay olacak. Yapacak bir şey yok. Şuradan sanırım. Yo, bakıyorum hemen arkadaşlar. Ölçülerimiz. Tam burası. Evet, doğru bir ölçü. Şimdi bunu bir katlayalım biz. Bir kat daha çıkaralım.
Ha, bu arada arkadaşlar benim aklıma tasarım geldi. Ben de şu şeyleri yapmayayım. Sürekli de akşam oluyor ya. Evet, şöyle çok iyi oldu. Evet arkadaşlar, bu video bayağı uzun olacak. Hem de bayağı bayağı. Time set 0 dedik. Ha? Artık şöyle şeyi koymayı unutmuşum slash'ı. Time set 0. Evet, klavyemin böyle bir sesi geliyordur. Arkadaşlar. Zaman 0 olarak ayarlandı dedi. Ben de şunu bırakayım yerimden. Allah rızasıyla. Heh. Bunu şöyle rahat rahat yapacağım. Evet arkadaşlar, bu arada kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. Ben şimdi şöyle bir temel atacağım öncelikle. Kaç blok açalım? Bence bu 10 iyidir. Bir dakika, sayamadım. Şurayla birlikte kaç eder? 12. 4 5 6 7 8 9 9 10 11 12. Şu büyüklük yeter. Şöyle baba, şöyle baba, ya diye baba blok şöyle yaptık.
Bence arkadaşlar bu arada burayı iptal edelim. Evet, bu boyut bence gayet iyi. Ben buraları arkadaşlar doldurup geliyorum. Çok uzun sürecek. Evet arkadaşlar, buraları doldurdum. Bayağı uğraşarak yaptım. Şimdi bıraktım kendimi aşağı, geldik ve işte yeni goril evim. Bu arada ben burada yaşayacağım arkadaşlar. Minecraft'ta artık. Ama öncelikle şuraya bir kapı koyalım. Kat sarı sarı bayağı geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 12 arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar burası tam 6, bir yana 7. Tam ortaya koyduk arkadaşlar. Burayı kapımızı koyacağız. Şimdi arkadaşlar burayı şey yapıyoruz. Hemen bir kapı bakalım. Kapı. Evet, böyle kapılar var. Ama bize şöyle güzel bir kapı olur. En çok yakışan bence buydu arkadaşlar. Bunu hemen aldım şöyle. Şuraya koydum. Siyah yün de ne değişik. Evet arkadaşlar, evimizin ilk şeyi burası. Gorilimiz inşallah şaşı olmayacak. Hadi lan. Evet arkadaşlar, ben bunu bir türlü yapamadım şu şeyi. Şu hileyi. Evet, güzel bir şekilde bedrock kapımız. Oo, goril çok tipsiz oldu. Ama sen yedin naneyi. 2, 3, 4, 5. 2 tane bırakıp şöyle yapmalıyım.
Çok tipsiz bir şey oluyor. Ben de farkındayım arkadaşlar. Lütfen yorumlarda bunu dile getirmeyin. Ben de farkındayım, çok tipsiz oldu. Şaşı yapsam daha iyi olurdu. Ama arkadaşlar bakın ağzı çok iyi olacak. Kaç blok yerimiz var? Bir. Bakın şöyle, şuradan iyi bence. Arkadaşlar çirkinin çirkini oldu. Ağzını da şöyle yaptık. Yukarıya şöyle birazcık desen vereceğim. Ama önce kesinlikle şurayı bir arkadaşlar günümüzün <coughs> çok iyi oldu şimdi. Hemen şöyle arkadaşlar çatımıza başlayalım. Yuvarlak bir kafası olacak. Arkadaşlar cami kubbesi gibi olacak. Tamam. Ne olsun kafasının rengi? Cam bebeği terakota. Alamadım hala bir Ferrari. Evet, devam ediyoruz. Ay niye kırdım ya? Katman diye daha şöyle yapacağım.
Mod da yükledim ya arkadaşlar, çok değişik. Vallahi billahi çok değişik ya. Gün falan. Bedrock nasıl acaba? Baksanıza arkadaşlar, altın elma falan böyle. Evet. Bak, katman kayasıydı ya. Şimdi hatırladım. Evet. Kat. Niye yazmıyor arkadaşlar ya? Kat. Ha tamam, aynıymış şöyle. Ama arkadaşlar gün böyle benzeyince katman kayası da değişik olur sandım. Bir tane mod var çünkü, kahraman modu. Onda böyle gözüküyor katman kayası. Bu arada arkadaşlar en çok dikkatimi çeken şeydi. Ben bu evi nasıl dolduracağım? Çok büyük yani. Baksanıza. Şu an tam kayıt bir 20 dakikaya yakın. Sizin izlediğiniz şu anda bakıyorum tam 14 dakika. Ve ben bunu nasıl dolduracağımı hala merak ediyorum. Allah. Devam ki, devam ki, devam ki ve devam ki. Heh. Şurada. Şunu şöyle yaptık. Bunu böyle dizdik. Dizdik. Bir daha siyah koyduk. Katman kayası alacağız. Katman kayasını da şöyle koyduk mu? Okey. Orada iğrenç oldu. Ben katman kayasını şöyle koyacağım. Evet arkadaşlar, burası çok kötü oldu. Bence bu kadar yeter. Şöyle katman kayasıyla burayı kaplayacağım. Bence müthiş oldu.
Bakalım bir. Çok çirkin olsa da güzel. Ha, arkadaşlar ben eksiği şimdi anlıyorum. Şu an fazla şey. <clears throat> Şimdi çok daha iyi olacak. Çok daha iyi anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bakın şimdi çok daha güzel olacak. Ay yapmışım arkadaşlar ya, unuttum. Heh. Tam bir goril oldu. Aha, bir şey unuttuk biz. Arkadaşlar tabii ki de taç yapacağız. Sarı, sarı beton almalıyız. Sarı beton. Sarı beton. Şu arada açığı yok mu? Neyse boş verelim. Sarı betonu aldık. Arkadaşlar evet, devam ediyoruz. Ne yazık ki ben de bunu tamamlayamayacağım. Çünkü son 5 dakika falan zamanım kaldı. İçini arkadaşlar başka bir videoda yapacağım. Herhalde. Hiç bu videoda Böyle 5 tane. Şöyle şöyle. Beşli beşli. Arkadaşlar şöyle bir şey koyacağız. Evet arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz. Şöyle. Böyle. 4, 5. Dakika. Böyle 3 koyacağız. Ardından bir tane. Şuraya bir tane dörtlü kare koyacağız. Dörtlü olmuyormuş. En iyisi şöyle. 3 yapıyoruz. 5 yapacağız. Şöyle. 5 koyacağız. 3 3 arkadaşlar. Şimdi şöyle koyduk ve evet sonunda şu bitirebildik. Şimdi aşamayı tamamlayacağız. Seviyorum ve bye.